Keçi sütü. Hangisini alacağım? Hangisi daha iyi gelir? Pardon, pardon bir şey soracağım. Sizce hangisi daha iyi? İnek sütü mü, keçi sütü mü? Yani şöyle sorayım. Senin çocuğun hasta olsa hangisini alırdın? İnek mi, keçi mi?
Ne hastası?
Önemli bir şey değil, hemen geçecek.
Yani keçi sütünü en iyisi derler ama.
Evet, tamam, tamam. Keçi sütü alayım o zaman. Peki ba- başka ne alayım yani? Yumurta, bal. Bir şey almam lazım. E, en iyi bal nerede burada teyze?
Bilmiyorum kızım, bak işte.
Tamam, tamam bakayım. Başka, başka ne alayım? Peynir de alayım. Benim, benim et almam lazım. İyileştireceğim seni Serkan. Öylece ölemezsin gerizekalı. Lösemiymiş. Lösemi ne aptal. Ne alacağım? Bal, bal. Aynen. O, organik bal. Bu da iyi gelir. Benim et almam lazım.